İslam'da insana zarar yoktur. İslam'da hayvana zarar yoktur. İslam'da ağaca zarar yoktur. İşte dini bilmezsen, İslam'ı bilmezsen, İslam'ı yaşamaya çalışanlara da düşman olursun. Üç tane erkek başlıyorlar kızla konuşmaya. Ama daha sonra konuşmaların haddi hududu ilerliyor, içki de devreye girince üç tane erkek kıza tecavüz etmeye kalkışıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Allah'a yemin ederim üçüncüleri şeytan olur. Yemin eden Ahmet Mehmet değil, Muhammed Aleyhisselam'dır. Dikkat edin. Bazıları şöyle diyebilir. Biz eğitimli insanlarız. Biz görmüş geçirmiş insanlarız. Üç tane üniversite bitirdik. Biz kızlara baktığımız zaman şehvetimiz kabarmaz. İlimli insanlarız biz, akıllı insanlarız. Bizim için geçerli değil bu hadis, bu ayet diyebilir. Böyle sapıklar duyabilirsiniz. Umursamayacaksınız. Bu İslam bazıları için var, bazıları için yok değildir. Bu İslam'ın hükümleri hepimizin için geçerlidir. Bak geçen internette bir haber okudum. Twitter üzerinden görüşen eylemci bir kız bir erkekle tanışıyor. Tweet üzerinden. Erkek diyor ki gel benim evime, eylem planlarını konuşalım. Kız da diyor ki tamam geliyorum. Eskiden erkekler kızları gel pul koleksiyonumu göstereyim diye çağırırlardı. Şimdi gel eylem planımı göstereyim diye çağırıyorlar. İşler bayağı bir değişti. Kız da diyor ki tamam geliyorum. Bir erkekle bir kız yan yana kalabilir mi? Adam evine davet ediyor ya. Ama davet etme niyeti ne? Eylem yapacağız yarın. Esnafın camını penceresini indireceğiz. Ülke bizi konuşacak. Kız da diyor ki tamam. Oraya bir gidiyor. Üç tane çapulcu orada. Bir de üç oldu. Üç tane erkek başlıyorlar kızla konuşmaya. Ama daha sonra konuşmaların haddi hududu ilerliyor. İçki de devreye girince üç tane erkek kıza tecavüz etmeye kalkışıyor. Hayvanlığın da ötesi yani. Bir tane değil üç tane birden. Kız ne yapıyor? Tak hemen cep telefonuyla polisi arıyor. Tık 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 yüz elli beş. Alo polis gel beni kurtar. Kimsin sen? Ben çapulcu kız. Gel beni kurtar. Ya sen iki gün önce bu adamın kafasına demir bilye atıyordun, bu polisin kafasına. Sen niye şimdi polisi arıyorsun? Sen Lenin'i arayacaksın. Sen Stalin'i arayacaksın. Senin polisi aramaya hakkın yok. Stalin kalksın kabrinden seni kurtarsın. İki gün önce kafasına demir bilye atıyorsun bu kadar bu kadar. İki gün sonra tecavüze uğramaya, gemin sallanmaya başlanınca hemen polis gel beni kurtar. Polis hop koşturuyor, kızı çocukların elinden kurtarıyor. Allah mı daha iyi bilir, siz mi daha iyi bilirsiniz? Allah Teala erkekle kadının yan yana durmasını yasakladı mı, yasaklamadı mı? Yasakladı. Bunlar ne dedi? Biz eğitimli insanlarız kardeşim, biz öyle kadına kıza asılmayız. O kadar eğitimlisin ki üç kişi birden saldırıyorsun.
Bu sapıklıktı kardeşim. Bu sapıklık. İşte dini bilmezsen, İslam'ı bilmezsen, İslam'ı yaşamaya çalışanlara da düşman olursun. Boyna sallar gidersin. Boyna kargaşa oluşması için elinden gelen her şeyi yaparsın. Ben müftü karısıyım, sen biliyor musun? Ben müftü karısıyım, sen biliyor musun? Dersin ve ortamı germeye çalışırsın. Beş vakit namaz kılıyorum ben, sen biliyor musun? Dersin. Tek gayen şu olur, ortalık karışsın. Ortaya bir video atarsın, internete bir video atarsın. elli bin kişi paylaşır. elli bin kişinin iki yüz kişi sokağa çıkar. yirmi tane esnafın camlarını indirir. Sen de rahatlarsın. Oh, oh, amacıma ulaştım çok şükür. Dersin. Neden? İslam'ı bilmiyorsun. İslam'da insana zarar yoktur. İslam'da hayvana zarar yoktur. İslam'da ağaca zarar yoktur. Bizim dinimiz önce öyle ince bir dindir ki ağaç bile kesmek yasaktır. Taşıman lazımdır o ağacı, taşıyacaksın. Kesmeyeceksin. O ağaçta bir zarar yoksa sana o ağacı kesmeyeceksin, taşı, taşıyacaksın. İslam böyle bir dinken sen ne yapıyorsun? Bu gerici kafasıdır. Kadınla erkek niye yan yana kalmasın? Biz medeni insanlarız canım. El ele de tutuşuruz, öpüşürüz de. İleriye götürmeyiz. Bir yerde durmasını biliriz dersin.